Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün Çokoprens tarifi vermek istiyorum sizlere. Evde nasıl yapabiliriz? Çok basit bir şekilde onu göstereceğim. Buyurun yapımına geçelim. Çokoprens için gerekecek malzemeleri yaparken sayacağım sizlere. Yarım paket yumuşak tereyağı ya da margarin kullanıyoruz. Ben bugün tereyağı kullanacağım. Ama sizler margarin de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı toz şeker. Bir tane yumurta. Bu malzemeleri elimizle karıştırıyoruz. Ah, pardon, sıvı yağımı unuttum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ katalım. Elimizle güzelce karıştırıyoruz. Şekerin erimesi lazım. Unun da yeteri kadar ama ben yine de sizler için ölçerek koyacağım. Ayrıyeten de kabartma tozu yok bu tarifte. Sizler de lütfen koymayın. Bazı tariflerde kabartma tozu olmuyor çünkü kabarmaması lazım, şeklinin bozulmaması için. Güzelce karıştırdım. İlk etapta bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Ve yoğurmaya başlayacağım. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz ama asla elimize yapışmasın. Öyle çok yumuşak olmasın. Sert de olmasın. Bakalım ne kadar un gidecek. 2 su bardağını kattım. Yeterli gelmedi. Yarım su bardağı daha katıyorum. Hamurumun kıvamı oldu. Tam 2,5 bardak yeterli geldi. Artık şekil verebiliriz. 2 tane pişirme kağıdından alalım. Bir tane de çöp şiş ya da kürdan da olabilir. O da lazım bize. Merdanemiz. Hepsi bu kadar. İsteyenler pişirme kağıdı yerine altına üstüne folyo da kapatıp da açabilir. Nasıl arzu ediyorsanız. Hamurumuzu ortaya koyalım. Üzerine tekrardan pişirme kağıdından koyuyorum. Merdane ile ince bir şekilde açıyoruz. Yeteri kadar açtıktan sonra üstteki parçayı çekelim. Yuvarlak bir kalıp alalım ya da su bardağı da olur, hiç fark etmez. Hemen yuvarlaklar kesiyorum. Kenarda kalan parçaları çekelim. Yuvarlaklarımızı fırın tepsisine yerleştiriyoruz.
Düz bir bıçakla değil de bence böyle çekelim. Çünkü çıkartması daha kolay oldu. Sizlere de nasıl kolay geliyorsa öyle çıkartıp fırın tepsisine dizin. Hızlıca hemen diğer parçayı da yapıyorum. Çöp şişimize ya da kürdanımıza ucu sivri olan yerle delikler yapıyoruz. Böyle batırın. Çokoprens'in şeklini bunlar oluşturacak. Mutlaka bunu yapın. Şu sırayla gidince daha iyi oluyor. Karışık yapmayın. Diğer tarafıyla da denedim. Bence böyle daha iyi. Ama sizler ince yeriyle de yapabilirsiniz. Açıkçası benim böyle daha çok hoşuma gitti. Çok aşırı da ince yapmayın. Ben birkaç tanesini çok ince yapmışım. Şekil verirken bile fark ettim. Şekli istediğim gibi olmuyor, tam çıkmıyor. Mesela bu çok ince. Orta kalınlıkta olsun. Ne çok ince ne çok kalın. Şunun gibi. Yani 1 santim olabilir. Şu da güzel. Bu da güzel. Bir iki tanesini çok ince yapmışım. Diğer kalan parçayı da o kadar ince yapmayacağım. Sanırım yarım tepsi daha çıkar bu malzemelerden. Fırınımı 180 derecede alt üst ayarda ısıttım. Hemen sıcak fırına götürüyorum. Ve yaklaşık 10-15 dakika pişireceğim. Hafif böyle pembeleştiği zaman çekiyoruz. Kesinlikle tamamen kızartmayalım. İlk tepsi pişti ama şu an daha çok sıcak. Mutlaka soğumasını bekleyin. Ondan sonra elliyoruz. Şu an ellersem kırılabilir diye tahmin ediyorum. Bakalım. Kırılmadı ama çok sıcak. Yani şimdilik çalışamayız. Bir tarafta da benmari usulü Nutella'mı eriteceğim. Sizler başka kahvaltılık çikolatanız varsa başka marka onları da benmari usulü eritin. Çokoprenslerimizi artık son şekline verebiliriz. Piştikten sonra iyice soğuttum. Ve Nutella'mı benmari usulü erittim. Çaydanlığa su koydum. Hafif kaynamaya başlayınca tas ya da tabak ya da benim gibi bu tarz bir aletiniz varsa onu koyarsınız. 3-4 yemek kaşığı kadar da Nutella'yı koydum.
Şöyle bir kaşık kadar sürelim. Tekrardan diğer parçayı alıp kapatıyoruz. Çokoprenslerim servise hazır. Ama sizler lütfen 1-2 saat bekleyin, içindeki çikolatası donsun. Benimki daha donmadı. Hemen kopartayım. O kadar güzel oluyor ki mutlaka deneyin. Bence zor da değil. Hatta çocuklarınız da mutfağa girip bunu yapabilirsiniz. Çünkü biz markete gittiğimiz zaman mutlaka alırlar benimkiler. Çok severler. Şimdi 2-3 günde hemen biter. Çok sevinecekler bunu gördükleri zaman. Sizler de yaptığınız zaman birkaç hafta rahatlıkla durur, bayatlamaz. Sorun etmeyin. Kapalı bir kaba koyun. Ama zaten çok da aşırı çıkmıyor. Yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 13, 14 tane çıkmış bende. Sizlerde de bu kadar çıkar aşağı yukarı. Yani yapacağınız inceliğe ve kalınlığa göre. Çok kalın yapmayın, çok da ince olmasın. İkisinin ortası olması lazım. Ben birkaçını ince yapmıştım. Sonra düzelttim. Yani çok aşırı ince de güzel olmuyor. Ama çok kalın da asla yapmayın lütfen. O kadar kalın da güzel olmaz. Orta derecede iyi. Mesela şunun, evet, çikolatası daha donmadığı için kalınlığı çok güzel. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.